Arkadaşlar merhaba, ben Çiğdem Kıranoğlu. Ee, bu video benim YouTube'daki ilk videom. O yüzden de biraz heyecanlıyım açıkçası. on altı yıldır Acıbadem'de kendi iş yerimizde profesyonel olarak kişisel bakım uzmanı olarak çalışmaktayım. Bu kanalı evde kendi kişisel bakımlarımızı daha kolay olarak nasıl yapabiliriz? Ee, bunun üzerine odaklanarak e, kanalımızı oluşturacağız. Kimi zaman yiyeceğiz, kimi zaman içeceğiz, kimi zaman anlatacağız, kimi zaman da uygulamalarımızla birlikte ben sizlerle birlikte olacağım. Uzun bir maceraya giriyorum. Umarım bu yolda beni yalnız bırakmazsınız. Malum çok yeniyim ve hiç abonem yok. Şimdi ilk videomuzla başlıyoruz. Evde kaş bıyık iple nasıl alınır? İpimizi alıyoruz. İpimizin çok polyester yapıda olmamasına özen gösteriyoruz. Çünkü cildi tahriş edebiliriz. Ben pamuklu ip kullanıyorum. Evet, biraz çabuk kopuyor ama cilt için tahriş etmeyen en iyi ip biçimimiz. İpimizi şu şekilde uzun tutarak koparttıktan sonra özellikle arkadaşlarımıza, bir başkalarına yardımcı olmamız gereken zamanlarda da pandemiyi unutmayarak ağzımızla değil boynumuza bağlayarak şu şekilde normal olarak ipimizi bağladık. Sağ elimizi kullanarak ipimize kıvırıyoruz. Saat yönünde çeviriyoruz. Solak olanlar sol elinde kullanabilirler. Daha sonra kullandığımız baş parmak, orta parmak ve yüzük parmağı olmak üzere ipimizi makas şekline getiriyoruz. İsteyenler iki parmağını da kullanabilir, üç parmağını da kullanabilir ya da benim rahat ettiğim gibi şu şekilde de ipimizi tutarız. Kendimize yapmak istediğimizde bir tarafı açtığımızda makas yönünde, diğer tarafı elimizle ipimizi iterek daraltıyoruz. İşlemimize bu şekilde devam ederek tüylerimizden kurtuluyoruz. Bu işlemi isterseniz kendinize de uygulayabilirsiniz. İpimizi daha az, kısa olarak tutarak Hmm. Kendinize de uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar bu benim ilk videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bundan sonraki video konu başlıklarım takma tırnak ve kirpik nasıl takılır. Ama sizin de sormak istedikleriniz varsa yorum kısmında belirtirseniz ben de bundan sonraki videolarımda sizin isteklerinize göre hareket edeceğim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.